Değerli dostlar, selamünaleyküm. Dertliler Hareketi olarak yine Suriye'deyiz. Suriye'nin İdlib kentindeyiz. Burada Kızılay'la beraber ortak yürüttüğümüz bir projenin açılışını yapmak üzere geldik. Cumartesi günü açılış var. Ee, Ramazan ayında beş bin kişilik iftar vermiştik Suriye'nin farklı noktalarında, kamp, yetimhane ve okullarında. Yine o ziyaretimizde sahiplendiğimiz bu Kızılay tarafından yapılan okulların kütüphane ve kitaplıkları ile ilgili bir projeyi sahiplenmiştik. Hamdolsun bağışçılarımızın ve dostlarımızın destekleriyle o kitaplıkların bir kısmını tamamladık ve buraya gönderdik. Şu anda içeride onların kurulumları yapıyor, yapılıyor. Birazdan sizlere de göstereceğiz. Şu an bu bölge Kefer Lusin kampı olarak geçiyor. beş bin dokuz yüz insan yaşıyor burada. Çadırlarda yaşayanlar var. Çadırlardan briket evlere geçenler var. Kızılay burada dokuz yüz bir adet briket ev inşa etmiş ve çadırlarda yaşayan bir kısım insanı buralara nakletmiş. Bu kampta takdir edersiniz ki bir sürü çocuk var ve bu çocukların da eğitim alması lazım. Yani sadece insani yardım anlamında yapmış olduğunuz yardımlar neticeye odaklı yardımlar. Bu dünyada yaşadığımız sıkıntıları, problemleri çözecek yegane şey eğitimdir. Eğitime yapılmayan her yardım boşa yapılmış sayılıyor. Dolayısıyla Kızılay, İ H H ve diğer kurumlarımız burada artık eğitim yatırımlarına, projelerine de yönelmiş bulunmaktalar. Bugün sizlere göstereceğimiz bu okul Yunus İlkokulu ve Ortaokulu olarak hizmet verecek. Öğleden önce kız çocukları, öğleden sonra erkek çocukları bu okuldan istifade edecekler inşallah. Yaklaşık bin üç yüz ila bin beş yüz öğrenci bu okuldan hizmet alacak, eğitim alacaklar. Şöyle okulumuzu yavaş yavaş gezelim isterseniz. İçeriden hem yapılan çalışmaları hem de okulla ilgili detay bilgileri vermeye çalışalım. Evet. Gördüğünüz gibi tek katlı olarak inşa edilmiş. Son derece böyle güzel, e, insanın içini açan, huzur veren bir ortam inşa edilmiş Kızılay tarafından. İçeride yirmi iki tane derslik var. Büyük bir kütüphanesi var. E, ve bu okuldan Kızılay şu anda üç tane inşa ediyor. Diğer iki tanesinin e, inşa çalışmaları henüz bitmediği için bir tanesini bugün çekeceğiz yine videoda. E, diğerleri de açıldığı zaman bizim yaptığımız kitaplıklar inşallah oralara da koyulmaya devam edecek. Diğer okulların ihtiyacı olan kitap, kitaplıklar için de yine dostlarımızdan, bağışçılarımızdan destek istiyoruz. Buyurun içeri gezelim.
Evet, şu anda okulun içerisindeyiz. yirmi iki tane derslik var. Bunların her birini tek tek inşallah sizlere göstereceğim. Sınıfı da şöyle gösterelim sizlere. Bakın böyle son derece temiz, konforlu, sıraları, masaları hep yeni geldi bunların. Farklı farklı bağışçılar tarafından bağışlandı. Bizim de Dertler Hareketi olarak yapmış olduğumuz kitapları görüyorsunuz. Ee, kıymetli dostlarımızın, bağışçılarımızın destekleriyle bunları yaptık. Allah hepsinden binlerce kez razı olsun. Ee, her iki cami inşallah hürmete duysun onların. Mesela bu kitaplığı Yusuf Ahmet Dikici kardeşimiz e, bağışlamış. Atom karıncamız Muhsin Tekin abimiz var. Onun kıymetli eşi Fatma ablamız. Rıza Özçelik, Hüseyin Karabulut, Adem Uzun, İsmail Keleş, Vatan Geçmez, Eren Acet, Taha Öztürk, Mustafa Tuncay Saraç, Mehmet Özdeş abimiz, Mustafa Doğdu ve İlker Yasin Şahin, Nuri Taşkıran, Kemal Eksiz ve Mevlüt Öztürk, Yusuf Emre Tanış, Sadık Dinleyici, Leyla Eryener, Murat Gülefa, Mustafa Kaya, Metin Hayman, Aydın Deniz, Adem Can Polat, Rıfat Timurtaş, Küçükçekmece Erzurumlular Derneği, Halkalı İbadullah Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği bağışlamış. Evet, değerli dostlar, bütün sınıflarımızı gezdik, okulumuzu gezdik. Hem Kefer Lusin kampında yaşayan insanlar hem de bu okuldan eğitim görecek, eğitim alacak öğrenciler hakkında detaylı bilgileri verdik. Değerli dostlar, selamünaleyküm. Okulumuzun açılışını yaptık. Bakın görüyorsunuz burada bütün çocuklar ve aileleri heyecanla bekliyorlardır. İnşallah bu çocuklar yarının adil dünyasını inşa edecekler. Tek temennimiz ve duamız bu. Bu minvalde bizlere destek olan, yardımcı olan bütün dertli dostlarımıza, derdimiz insanlık şiarıyla hareket eden Dertler Hareketi'nin bütün mensuplarına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.